Arkadaşım hoş geldin. Nasılsın? Umarım iyisindir. Sen ve senin gibi tatlı akrep burcu arkadaşlarım için bir 7 Kasım haftasına özel olarak güzel bir kahve falı bakacağız. Kolektifi niyet aldım. Lütfen sen sana uyanları al, uymayanları geri gönder. Yine bir akrep burcu falı. Yine sıkıntı, yine kıskançlık. Şöyle hemen göstereyim. Şu dip kısma baktığınızda bakın, geleceğinize, aydınlıklara çok güzel bir şekilde bakıyorsunuz. Projeleriniz var arkadaşlar. Ev alma, ev değiştirme, ilişki değiştirme, bir şeyleri değiştirmek istiyorsunuz. Hayat akışını, çevrenizdeki insanların karakterini, bir şeyleri değiştirmek istiyorsunuz ve değiştiriyor musunuz? Evet, değiştiriyorsunuz. Arkanızdan da bir kişi sizi paçanızdan böyle tutup aşağıya çekmek isteyebilir. Buna dikkat edin. Moralinizi bozmak isteyebilir. Demoralize olmanızı isteyebilir. Ama o kadar bu hafta kararlısınız ki hayır, ben fikrimden caymayı düşünmüyorum diyorsunuz ve şurada bir M harfi görüyorsunuz. M harfiniz çok güzel ve üzerinde de kocaman bir şekil var. Bu bir rüyadan bahsediyor. Rüyanızda tropik bir yerdesiniz. Onu söyleyeyim. Ağaçlar, tropik bir ada, böyle kuşlar, hayvanlar görebilirsiniz. Onu söyleyeyim. Bir, tropik bir yer, ağaçlı. İki, hayvanların, böyle papağanların özellikle olduğu bir yeri bu hafta rüyanızda görebilirsiniz. Tabii ki herkese yönelik değil, kolektife yönelik bir açılım. Ha derseniz ki ben ne hayvan gördüm bu koskoca haftada, işte 7'sine 8'ine kadar da görmedim. Ya da tropik herhangi bir durum görmedim. İşte baykuş görmedim vesaire vesaire diyorsanız, görüyorsanız baykuş bu arada burada beyaz olarak çıkıyor ki onu da ayrıca yorumlayacağım rüya dışında. Deyin ki aha, bana bir şeyleri anlatmak istiyor. Tabii ki nasıl gördüğünüze bağlı olarak değişir. İnternette siz kendiniz tabii ki araştırırsınız. Eğer görmediyseniz şöyle bir durumunuz gündemde olacak. Nasıl sizinle paylaşayım? Deyin ki güzel haberlere az kaldı. Yani bunu gören arkadaşlara bu hafta iyi bir haberim var. Göremeyen arkadaşlara şu an için rüya anlamında herhangi bir haberim yok. Şimdi geldim herkes için olan kısma. Şurada bir tane beyaz baykuş var. Gördünüz mü gözlerini? Burnu. Birazcık gözü şuna doğru yaklaşmış şurada ama genel olarak baktığımızda şöyle yapayım. Gözleri zaten görünüyor. Yeri ve konumu itibariyle baktığımızda beyaz baykuş şöyle diyor ki senin birazcık araştırman gerekiyor. Eğitim konularından aslında bahseder. Keza eğitim konuları varsa herhangi bir kursa katılmak istiyorum. Dans kursu, eğitim, okul, işte bilmem ne, çocuk eğitimi, yok online kurslara katılmak istiyorum diyorsanız onlar da dahil. Ancak bir yandan da diyor ki sen bir şeylerin bilgi birikimini yapacaksın. Bu hafta çeşitli araştırmalar içerisinde bulunacaksın. Bunu da tabii ki ne zaman yapacaksın? Herkes uyuduktan sonra. Yandaki şekle bağlı olarak söyleyeyim. Hani herkesin öğrenmesini istemiyorum. Belki mistik konular hakkında, belki farklı durumlar hakkında araştırmalarınız olacak. İşte eski sevgiliyi geri döndürme gibi. Veyahut da işte onu nasıl etkileyebilirim? Bilmem ne burcunu nasıl etkilerim? Hani herkes görmesin, herkesin dibinde bakmayayım dediğiniz şeylere böyle oturup gece yarıları bir şeyleri araştırma durumunuz gündemde olacak. Tabii ki konuyu bilemem buradan. Ama geceleri bir şeylere oturup bilgi birikimi yapacaksınız. Bazı konularda bilgi sahibi olma, belki gerekirse belge alabilirsiniz ama hani bir hafta içerisinde şak diye belge aldığınız şeklinde bir şey göremedim. Onu söyleyeyim. Devam ettiğimizde şöyle size de göstereyim. Bakın saçının arkası şöyle çıkmış. Şöyle şurada burnu. Bakın alnı geliyor. Sivri bir alın. Burun, çene, ağız içeri kaçıyor. Çok zayıf bir erkek bu. Onu söyleyeyim. Bu bir erkek. Ne yapıyor? Size, hanenize bakıyor ve sizin hanenizden bir şeyler almak istiyor. Bu kişi evli, bir ya da iki tane çocuğu var. Minimum iki çocuğu var. Onu söyleyeyim. Çocuklarından bir tanesi ya evli ya yakın zamanda evlenecek ya da evlilikle ilgili bir problem, sıkıntı yaşıyor. Onu söyleyeyim, yani çocuklardan birisinin evlilik konusu gündemi var. Evlilikte iyi ya da kötü bir haberi olan bir kişi. Hani daha iyi bu kişiyi tanıyabilin diye söylüyorum. Tabii ki şu an haberiniz olmayabilir. Belki bu hafta öğreneceksiniz işte, ya da daha sonra işte evladı ayrılıyor mesela ya da evleniyor. Daha sonradan da öğrenebilirsiniz, onu söyleyeyim. Ama anlık olarak size söylememiş olabilir. Şimdi bahsettiğim kişi zayıf, çenesi içeriye doğru giden bir erkek. Kafasındaki düşünce bir de eşiyle beraber size doğru gelmek isteyebilirler. Onu söyleyeyim. Ya da size böyle birazcık ters gözlerle, böyle kem dediğimiz gözlerle birazcık bakabilirler. Çünkü sizin elinizde bir miktar para var.
Para olmasına gerek yok. Hani şu vardır, çok önemlidir. Aa ne güzelmiş ya da bu var işte ne güzelmiş deyip ben bunu niye almayayım? Aa işte hadi bunu bana hediye et deyip sizden maddi değeri yüksek şeyler isteyebilirler. Normalde siz hayırsa hayır dersiniz, bitirirsiniz. Ama bu kişiler hayır lafından anlamıyor ve siz şöyle yapıyorsunuz. Madem şey yapmıyor o zaman vereyim de kurtulayım yani diyebilirsiniz. Burada kötü bir durum gördüm. Burayı herkes dinlemek zorunda değil. Hatta orayı en son kısma bırakacağım. Herkes duymak istemeyebilir. İlişkisi olanlar daha doğrusu dinleyecek orayı. Onu söyleyeyim. Yani fincanın en sonuna bırakacağım. Arkadaşlar burada dip kısımda minicik bir oğlağınız var. Şimdi bu oğlak bize burada neyden bahsediyor? Çok dip kısma böyle denk geldiği için diyor ki sen güçlü bir insansın. Fakat bu hafta birazcık duygusallık durumun ağır basabilir normalde. Şen şakrak bir insansın, gülen bir insansın. Ama bu hafta birazcık duygusal durumlar, duygusal değişimler, birazcık korkmak ya da paranoya yapma gibi durumlar söz konusu değil. Onu söyleyeyim. Birazcık genel olarak duygusallık ön planda olacak. Bize genel olarak bundan bahsediyor. Şimdi geldim fincanın en son olarak bahsedeceğim dediğim kısmına. Şimdi şu dibi göstereyim size. Bir kalbin içinden tak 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 bir sürü şey çıkmış. Bu kadar sıkıntının sebebi de birazcık o aslında. Yani normalde akrepler duygusallıktan ölüyorum ay diyen burçlar değildir. Şurada gülüyor mu? Burada ağlar. Burada ağlıyor mu? Burada güler. Öyle bir burçtur. Ama birazcık kalbiniz kırılabilir. Şimdi şu yaptı bu yaptı demek doğru değil. Hedef göstermiş olurum. Hedef göstermek istemiyorum. Daha önce kalbinizi kırmış bir kişi diyeyim. Siz anlayın. Ciddi manada aa deli bilmem nesin söylesin böylesin diyen biri değil. Cidden kalbinizi kırmış bir kişi tekrar bir kalbinizi kıracak. Bu da hoş olmayan bir durum. Evet. Keşke düşmeseydi. Yani sıkıntınız burada net, yani şuraya bakar mısınız?
Arkadaşlar ne diyeyim ki yani? Yine de oluyor. Bakın yine de oluyor. Ama bu hafta birazcık sıkıntınız var. Yalan yok. Bu videoyu da yükleyeceğim. Çünkü her zaman güllük gülistanlık olacak değil. Hani herkeste de kötü çıkacak diye bir şey değil. Ama dediğim gibi daha önceden kalbinizi kırmış bir kişi tekrar kalbinizi kırabilir. Özellikle aranızda büyük yaş farkı bulunan çocuk olabilir. Sizden yaşça büyük anne baba olabilir. Sizden yaşça büyük eş de olabilir ya da sevgili olabilir. Aranızda bayağı en minimum 10 yaş fark olan bir kişi tekrar kalbinizi kıracak. Ne yapıyorsunuz? Bu konuya dikkat ediyorsunuz. Yine içiniz temiz, yine siz temizsiniz arkadaşlar. Benim sizlerle paylaşacağım şeyler bu hafta bu şekildeydi. Umarım daha güzel bir hafta sizleri bekler. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.